Düdüğü bir kere çalarsam olmadı demek. İki kere çalarsam oldu demek. Tamam, anladım Aypa. <laughs> Aa, Kuti ile nasıl iletişim kuracağız Aypa? Tabii ki düdükle iletişim kuracağız. Ha? <laughs> Bu iyi fikir Aypa. Görüntü hala net değil. Bir düdük sesi. Televizyon düzelmedi demek. Hı? Bir düdük sesi. Demek olmadı. Tekrar deniyorum. Heh, düzeldi. Hı? İki düdük sesi. İşte bir sorun daha çözüldü. <laughs> Televizyon harika bir iletişim aracı. Hı? Bence düdük de harika bir iletişim aracı. Evet, sesle anlaşabiliyoruz. Yaşasın kulaklarımız. He? Keşke sesleri görebilseydik. Ne kadar eğlenceli olurdu. Keşke sesleri gösteren bir araç yapabilseydim. Böylece söylenen şarkılar anında görüntüye dönüşürdü. <laughs> Flütün sesini görmek harika bir fikir Kuti.